Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili üçüncü sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Vole, Vole, Voleybol metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Sevgili öğrencilerim, hazırlık çalışmaları sorularımız var. Birincisi, takım sporlarını ve bireysel sporları anlatan resim ve fotoğrafları arkadaşlarınıza gösterin. Onlara aşağıdaki soruları sorun diye söylüyor. Burada herkese yönelik çıkaramayacağımız için burası size sevgili öğrencilerim. Hangi e, takım sporu veya bireysel sporu hazırlayacaksanız. Ama sorulara geldiğimizde bu görsel spor hangi dala ait diyecek. Bunu cevaplarsınız. İkide takım sporu mu yoksa bireysel bir spor mu diye soracak. Burada bakın bir kişi bireysel sporu da tercih edebilir. Kendi performansını doğrudan göstermek, bireysel hedeflerine odaklanmak isteyebilir sevgili öğrencilerim. Veyahut da takım sporları ise sosyal etkileşim, takım ruhu ve birlikte çalışma gibi faktörlerden dolayı bunu isteyebilir. Yani buna göre sınıfta konuşacaksınız, cevap verirsiniz. İşte bireysel sporu gösterdiyseniz, işte ben kendi performansımı göstermek istiyorum, bireysel hedeflerim var, ona odaklanıyorum derseniz bireysel sporlar veya takım sporuysa da işte grup çalışmasını seviyorum, takım ruhunu seviyorum diyerekten cevap verirsiniz. Yani bunlar da kişisel tercihlere göre değişecektir sevgili öğrenciler. Üçüncü soru, bu sporda başarılı olmak için neler yapmak lazım? Hemen hemen bütün sporlar için bakın fiziksel hazırlık, idman yapmak, azmetmek, e, disiplinli çalışmak yazabilirsiniz. İyi beslenme, bakın her şeyi yiyemezsiniz, şekerli, asitli şeylerle beslenemezsiniz. Düzenli uyku ve iyi bir eğitim koçu e, sporda başarılı olmak için bence gereklidir diyerekten yazabilirsiniz. Evet, vole vole voleybol, hop güm, hop güm, vole vole vole. Top gelsin hele, karşılayalım onu, alçala yüksele. Kendini topla, dik topu havaya, neşe gelsin sahaya, zıp deme zıpla, hop deme hopla. Ağın ötesine bir selam yolla, çaktığın topla. Servisin zımba, karşındaki tumba, yaşasın voleybol, yıkılsın cumba. Bir bayan, bir bay, sayıları iyi say. Sayılar çoğalınca set atmak ne kolay. bir iki üç, savunma, pek güç. Haydi uzat elini, karşıla geleni, başvurma hileye, el değmez fileye. Yükselip atıver, topa uzan yatıver. Bunun adı voleybol, vole vole diyerek, eğlenip gülerek, doyasıya oyna, şenlensin dünya. Evet, Hüseyin Yurttaş'ın Sevgiyle Dönsün Dünya e, şiiri veya kitabından alınmış sevgili öğrencilerim. Şimdi birinci etkinliğimize verilen spor dallarının isimlerini yazın diye söylemiş. Evet, bunu zaten e, biliyorsunuz. Bakın fileye atılan oyunun adı nedir? Basketboldur. Evet, bunu da zaten erkek öğrencilerimiz oynuyordur. Futbol oyunumuz. Evet, burada bakın küçük tenis topuyla oynanan oyun. Tenis oyunu. Bu da zaten şu anki e, metnimiz voleybol sevgili öğrencilerim.
Evet, aşağıdaki sporla ilgili kelimeler verilmiştir. Bu kelimeleri açıklamalarıyla eşleştirin diye söylemiş. Kurallara uyarak birbirinin sırtı yere getirmek için, evet, sırtını yerine getirmek için yapılan spor dalına bizler ne diye söylüyoruz? Güreş diye söylüyoruz. İki taraf arasında yapılan karşılaşma, evet, oynadığımız e, maç sevgili futbol diyebilirsiniz. Vücudu gelişmiş kişiye dört ne diye söylenir? Bakın, atletik. Uzun olmasın diye hızlı hızlı söylüyorum. Bildiğiniz şeyler zaten. Ağırlık kaldırma. Bu da nedir sevgili öğrencilerim? Halterdir. Bir su sporudur. Evet, suda bakın buradaki verilen sporlardan yüzmeyi görüyorsunuz. Evet, aşağıdaki kelimeleri farklı cümlelerde iki değişik anlamda kullanarak yazalım diye söylemiş. Yani bize neyi kastediyor? İki anlamda kullanarak sevgili öğrencilerim. Eş, sesli olduğunu anlatıyor. Gül diye söylüyoruz. Bakın bahçede rengarenk güller varmış. Burada ne anlamda kullanılmış? Çiçek anlamında kullanılmış. Bakın gülümsedi ve herkes rahatladı. Burada da gülmek anlamında. Bakın yazılışları gül, gül ama anlamları farklı. El kelimesi biz el değiliz, yardımcı olun bize. Yani biz yabancı değiliz demek istiyor. Elimi sabunladım. Bu da insanın uzvu, organı anlamında kullanılmış eş sesli kelimedir. Yaş kelimesi çimenler yaşmış, eteğim ıslandı. Yani ıslak anlamında değil mi buradaki? Evet, bugün dokuz yaşıma girdim. Bu da insanın ömrüyle geçen seneleri kastediyor. Bakın yaş yazılışları aynı, anlamları farklı. Bizler bunları ne diye söylüyoruz? Eş sesli kelimeler diye söylüyoruz. Aşağıdaki gazete haberlerini okuyun. Bakın burada Hatice Akbaş da dünya şampiyonu, Dünya Kadınlar Boks Şampiyonası'nda elli dört kiloda mücadele eden milli boksör Hatice Akbaş altın madalya kazandı. Evet, burada bakın bununla ilgili bir haber var. Mete Gazoz olimpiyat şampiyonu. Milli okçumuz Mete Gazoz iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunları final maçında İtalyan rakibi yenerek olimpiyat şampiyonu oldu. Burada resim ve onunla ilgili basından haberler var. Arkadaşlar gazete haberleri şu özelliklere sahip olmalıdır. Güncel olaylarla, durumlarla ilgilidir. Yani bir senenin öncesinin e, olayını bugün gazetelerde verseniz okunur mu? Hayır değil mi? Güncel demek istiyor. İlgi çekici olmalı. Ne, neden, nerede, nasıl, ne zaman, kim sorularına cevap verir. Tarafsız bir bakış açısıyla gerçekleri dile getirir. Dili açık ve anlaşılır. Yani süslü söz sanatları yapılmaz sevgili öğrencilerim. Ülkemizi dünya çapında temsil eden sporcular hakkında edindiğiniz bilgileri okuyalım. Bu bilgiler ve haberler üzerine konuşalım sevgili öğrencilerim. Bununla ilgili de bilgiler toplayabilirsiniz. Şimdi bizden bir gazete haberi etkinliği yapmamızı istiyor. Evet, bakın buraya resmini yerleştirdim. Aynı kişinin bakın hayatının e, belgeseli e, yapılmış sevgili öğrencilerim. Evet, Yaşar Üniversitesi Radyo, T V ve Sinema Bölümü mezunu yönetmen Evrim İnci ödüllerine bir yenisini daha ekledi. Türkiye'yi olimpiyatlarda temsil eden ilk kadın paralimpik tenisçi Büşra Ün'ün hikayesini anlatan Duvar adlı belgesel yirmi dördüncü İzmir Kısa Film Festivali'nde en iyi belgesel film ödülüne layık görülmüş sevgili öğrencilerim. Böyle bir e, haber. E, paralimpik bakın engelli e, olduğu için hayatı ne olmuş? En iyi belgesel ödülüne layık görülmüş. Güncel, etkili bir haber sevgili öğrencilerim. Kullanabilirsiniz.
üç A sınıf öğrencilerin yaptıkları sporlar aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Verilen soruları cevaplayın diyor. Bakın yazdım. Yüzme, futbol, basketbol, masa tenisi, voleybol. Yüzmede kaç kişi var? üç. Futbolda bakın altı. Basketbolda üç, altı, sekiz. Masa tenisinde dört. Voleybolda da yedi kişi var sevgili öğrencilerim. Buna göre sorular olacak. Grafiğe göre öğrenciler hangi sporları, bakın işaretledim yeşil bir şekilde. Yüzme, futbol, basketbol, masa tenisi, voleybol. Kaç öğrenci futbol diye söylemiş. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı öğrenci. Ee, evet. En az tercih edilen hangisi? Bakın sıralamaya baktığımızda en az bakın burada üç kişiyle ne var? Yüzme var sevgili öğrencilerim. üç kişiyle yüzme en az dersiniz. En çok tercih edilen sekiz kişiyle bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz basketbol. En çok tercih edilen sekiz kişiyle basketboldur. Voleybol oynayanların sayısı bakın beş kişi. Masa tenisi oynayanların sayısı da dört kişi. Kaç fazladır diye sormuş. bir kişi voleybol fazladır diye yazabilirsiniz. Bakın voleybol beş kişi, masa tenisi dört kişi, arada bir kişi fazlalık var. Evet, tamamladık. Şimdi gelecek derse hazırlık olarak diş çürüklerinin nedenlerini yazın demiş. Şimdi sevgili öğrencilerim, şekerli ve asitli besinler bizim e, şu anki e, diş e, çürümelerinin en büyük sebepleri. Şekerli ve asitli içecekler, yiyecekler bakterilerin asit üretmesini teşvik eder ve diş minesini zayıflatarak çürümeye neden olur. Yetersiz diş hijyeni, diş fırçalama, diş ipi kullanma ve ağız gargarası gibi düzenli diş hijyenine sahip olmamak, yani bunları yapmamak bakteri plaklarının birikmesine ve diş çürümesine yol açar. Sigara ve tütün kullanımı, sigara ve tütün ürünleri kullanımı diş çürümelerini artırabilir ve diş eti hastalıklarına yol açabilir. Bunlar yeterli diye düşünüyorum sevgili öğrencilerim. Eğer ilave yazmak isterseniz genetik yazın sevgili öğrencilerim. Yani insanların bazılarının e, dişleri çabuk e, çürümeye meyillidir. Bundan dolayı e, çürüyebilir sevgili öğrencilerim. E, ateşli hastalıklar e, yazabilirsiniz. Bazı hastalıklar e, dişlerde, diş minelerinde zarar veriyor ateşli hastalıklar. Onun haricinde e, cinsiyet yazın. Mesela kadın erkek durumlarına göre e, bazılarının vücut yapısı e, işte dişil veya ergen olmayla alakalı. Bir de sevgili öğrencilerim, yaşanan hastalıklardan ziyade mesela doğum gibi durumlarda, çünkü bebek, anne karnındaki bebek e, annenin vücudundaki kalsiyumu aldığı için dişlerde çürüme e, ve e, kırılmalara neden olabiliyor. Bunları da ekleyebilirsiniz yeterli görmezseniz sevgili öğrencilerim. Evet, bunu tamamladık. Sonraki metnimiz çiğneme makinesinde buluşmak üzere sevgili öğrencilerim. Yorumlarda hangi sayfadaysanız talep ederseniz sizler için hazırlarız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.